Hepinize selamlar arkadaşlar. Yine bir pubg Mobile videosuyla daha sizlerle beraberiz. Dörtlü takımlara karşı One Man Squad maçı atıyorum. Bakalım nasıl bir video bizi bekliyor. Hep birlikte izleyip görelim. Deli. Gelmesin bana burada. Şekil yapıyorsun ya. Yakın mesafe dövüş maçı değil ki bu. P U B G oynuyoruz burada. P U B G silahsız mı oluyor ya? Allah. Bir akıllı sensin, deli biz miyiz? Yumrukla düşürmeye çalışıyorsun bizi. Gel. Nerede gel? Gel buraya gel. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun ya? Baharı bekleyen kumrular gibi. Durunun. Ya işaret fişeğim ya. Abi bu maç benim ya. Kesin benim abi. Bu maç var ya, bu maç loot'un, loot'un kralına gelmişim abi ben. Abi loot'un kralına gelmişim de haberim yokmuş ya. Yani var ya, inanın arkadaşlar harika bir loot yapıyorum şu an burada. Yani işaret fişeğimi de buldum. Eyvahlar olsun yani. Arkadaşlar bundan sonra siz düşünün. Yani geriye kalan altmış altı kişiye söylüyorum. Yapacak hiçbir şeyim yok. Bu arada benim için üzülmeyin arkadaşlar. Abi loot'a bakar mısın? Aman tanrım. altı x'ler, işaret fişekleri, kar falan. Bu ne ya? M dört yüz on altılar. Oo. Sanki biz buraya kebap yapmaya geldik ya. Bu ne ya? Abi siz ne ayaksınız? Hayırdır ya? Abi alan nerede? Abi ben Pochinki'ye doğru yavaştan yavaştan giderim. Bu saatten sonra onlar düşünsün ya. Şu arkadaşın bir arabası vardı. Onu biz kiralayalım şimdilik. Onu biz kiralayalım. Ee, kiralama ücretini nereye yatıracaktık arkadaş? Tam bu seferlik senden mi? Tamam abi, bu seferlik senden olsun. Bir sonraki sefere artık hesaplaşırız. Abi güzel park etmiş arabayı ya. Yani silah bulup yanıma geleceğine araba bulup yanıma gelmiş. Bir de yumruk atmaya çalışıyor ya. Allah Allah.
Harika. Düşmedin ha.
Baba. Bu ne ya? Oha!
Yürüyün be! Yürüyün lan! Evet arkadaşlar, iyi çıktık o mücadeleden. Gerçekten canım sıfırdı neredeyse. Yani nefes alamazken rakibi iyi devirdim orada. Buyurun size işaret fişeği arkadaşlar. <laughs> Ares. Yapay zeka seni. Kardeşim geldi.
Ta. Ya, aa baba, bu neymiş benim? Ve
Baba. Baba. Baba.
kayıtta.
Biri orada sis atmış. Ayak sesi var bir yerde. O arabamı aldı. Arabamı alamazsınız. Arabamı alamazsın. Hayır. Gel buraya. Neredesin ya?
Baba.
Vay be. Hadi be. Gel buraya gel. Gel de vurayım seni.
Bu ne ya? Adam hile ya. Yine var, yine var. R'ye bas hemen.
Oy,
Yavaş gelin be dostum ya. Bu nedir yani? Bu nedir ya? Allah Allah. Amacınız ne sizin ya?
Adam bu sefer... Baba sen hile mi açtın?
Hayır, ne hilesi oğlum? Hilem var bende.
E o zaman o canlar ne? Neymiş? Bir ve evli ikinci ve ben korku.
Allah! Yapmayın şunu ya. Yapmayın ya. Hayır ya. Hayır yapmayın şunu ya. Yap. Ya yamyam bunlar. Başka hiçbir şey değil ya. Yemin ediyorum yamyam ya. Ya şunlara bak ya. Ya şu maç böyle bitmemeliydi gerçekten. Çok üzüldüm ya. Maalesef arkadaşlar oyunun sonu getiremedik. Ama yine de güzel maç çıkarttığımı düşünüyorum. Ee, güzel sahneler vardı. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim.